Evet, ee, bu internette boraksız, tutkalsız, ee, herhangi bir malzemesiz olan slime'ları asla denemeyin. Ben şu an denedim. Buzluğa koydum. Tam tamına uyguladım bütün her şeyi. Ondan sonra el kremi sürün dediler. Sürdüm. Öyle aldım elime. Ama yine yapışıyor. Ondan dolayı boraksız ve tutkalsız yapmayın. Tutkalsız ya yapmanızı tercih ederim çünkü ee, daha çok akışkan oluyor tutkalsız yaptığınızda. Ondan dolayı toplaşması için yani daha fazla koymalısınız. Benden bu kadar. Bilgilendirme yapmak istedim. Görüşürüz.